Erhan, herkes senden şikayetçi ya. Ne oluyor mahallede herkes senden şikayetçi?
Ne oldu, ne diyorlar?
Herkese posta koymuş, herkesin kalbini kırmış. Millet senden davacı, ne oluyor? Böyle kan döküntü işleri bırak, ben böyle işleri sevmem.
Kim benden şikayetçiymiş? Kim ne diyormuş ya?
Bütün mahalle senden şikayetçi.
Allah Allah, ne yapmışım?
Ne yapmışsın ki?
Hepsine sıkıntı oldum. Kimlere dert olmadık ki, kimlere kimlere. Onlarla sonra oynayacağım. Ne diyorlar benim için?
Ne demirler ki, milletin kalbini kırmış, millete posta koymuş. Böyle işleri ben sevmiyorum, böyle iş yapma.
Lan onlar sana mı şikayete geliyor lan? He? Bana bir şey diyemiyorlar da sana mı geliyorlar? Posta koyuyorum, haraca bağladım çocuklar. Ne olacak? Adam olacaklar adam. Bu mahallenin abisi benim ben. Dayısı da benim. Ağası da benim, paşası da benim. Herkes akıllı olsun. Onlara sıkıntı olurum. O zaten o Mahmut Yavşa beni kesin geldi kambazat değil mi? O yüzüme gülen kahpe. Onunla da oynayacağım. Onlara söyle herkes akıllı olsun. Kurşunun tanesi 3 lira ha, haberleri olsun. Bu mahalleye sıkıntı olacağım. Bu mahalleden ben gitmem. Hepsi gider, ben gitmem. Apartmana da sıkıntı olacağım. Sen de akıllı ol. Defol git başımdan.